Tekrar merhaba. Opera tarihi paylaşımlarımızı sürdürmeye devam edelim sizlerle. Bir önceki dersimizde Giuseppe Verdi'nin ikinci yaratış döneminden olan Il Trovatore ve La Traviata operalarını incelemiştik. Ve bu dersimizde de yine paylaşımlarımıza devam edelim kaldığımız yerden. Artık Verdi'nin üçüncü yaratış dönemine geçebiliriz. Üçüncü yaratış dönemi duraklama ve yükseliş dönemi olarak nitelendirilmiş opera eleştirmenleri tarafından ve Cevat Memduh Altar tarafından. Tekrar bir hatırlatma yapmak istiyorum. Aslında ara ara yapmakta fayda var. Sizlere sunduğum bu bilgiler olabildiğince güçlü bir kaynak olan Kültür Bakanlığı tarafından yayınlanmış olan Cevat Memduh Altar Opera Tarihi kitaplarından, belki de ansiklopedilerinden bile diyebiliriz. Bu kaynaklardan 4 ciltlik bir kaynak bu kaynak. İsterseniz sizler de edinebilirsiniz. Yeni basımları yok. Fakat birçok kez basılmış bir eser. Farklı farklı boyutlarda ve farklı farklı özelliklerde görüyorsunuz bu kitabı. Bu kitaptaki bilgilerle paylaşımlarımızı sürdürelim. Opera Tarihi 2. ciltteyiz şu an. Şimdi demiştik ki Verdi'nin 3. yaratış dönemine girdik ve bu dönemde 1855-1867 yıllarını kapsıyor. Burada hangi operalar var? İlk önce bir bilgi verelim. Bazı isimler Fransızca, bazı isimler İtalyanca olarak geçmiş. Le Vepre Siciliennes. Le Vepre Siciliennes, yani Sicilya, Sicilyen, Sicilyalılar gibi anlaşılabiliyor burada. Le Vepre Siciliennes, Aroldo operası, Simon Boccanegra, Simon Boccanegra, Simon Boccanegra değil ama Simon Boccanegra. Un ballo in maschera, maskeli balo. Bazıları tam çevrilebiliyor Türkçe ama bazıları maalesef çevrilemiyor. La Forza del Destino, La Forza del Destino dediğimiz kaderin gücü ismini anlamına gelen bir opera. Macbeth çok büyük bir opera 1865 yılında ve Don Carlos 1867 yılında bestelenmiş operası. Bu operalar arasında Maskeli Balo sıklıkla sergileniyor. Macbeth sıklıkla değil ama yine de birçok opera evi tarafından yine de belirli yıllarda sergileniyor. Aroldo mesela çok nadiren sergilenen bir operası. Ve bu süreçte de elbette ki Ülkeden ülkeye, opera evinden başka bir opera evine, rejiye göre farklılıklar gösterecektir tabii ki bu tercih etme durumları. Bu dönemde besteci önceden yazmış olduğu bazı operaların yeniden düzenlemesini yapmış. Çünkü geçmişte de diğer bestecilerde olduğu gibi bazı operaları oldukça iyi bir konuma gelememişti. Tutulması ve beğenilmesi açısından. Burada Verdi yeniden ele aldığı operaları olmuştur. Mesela bu dönemde Macbeth, Don Carlos ve Aroldo operalarını yeniden ele almıştır ve bunları yenilemiştir. Şimdi burada artık son döneme geldiğimiz için tabii ki büyük operası Aida da bu döneme giriyor. Ve bu opera bölümünde, bu yaratış döneminde özellikle Aida'dan bahsetmek istiyorum. Aida ülkemizde de özellikle opera festivallerinde Aspendos Opera Festivali'nin mesela vazgeçilmez bir repertuarıdır. Genellikle kapanışta veya açılışta sergilenen büyük opera dediğimiz türde bestelenmiş bir operadır. Yani komik opera, ciddi opera, büyük opera gibi opera türleri var biliyorsunuz. Bu operalardan birisi olan büyük opera tarzına bestelenmiş operadır ve çok ciddi bir karakter yükü, çok ciddi sahneleme zahmeti, çok fazla sanatçı ve figüranla sunulması bu operanın özelliklerinden birisi aslında. 1871 yılında bestelenmiş bir opera, Aida Operası. Bakalım burada neler söyleyebiliriz? Dönemin Mısır Başveziri İsmail Paşa'nın isteği üzerine bestelenmiş bir opera bu opera. Bu yıl yapımı tamamlanan ve kullanıma açılan Süveyş Kanalı'nın onuruna bestelenmesi istenmiş Aida Operası'nın. Aynı yıl, yani bu yıl Kahire Operası da açılış sürecine denk gelmiş tabii ki bu süre olarak. Kahire Operası'nın da açılması ve sanatsal faaliyetlerini sürdürmesi namına aslında önemi daha da katlanmış oluyor. Bu operada Wagner'in uygulamaya başlatmış olduğu leitmotifi uygulaması yine bazı bölümlerde kendisini gösteriyor. Yani benzer motiflerin benzer karakterlere uyarlanarak tekrar edilmesi, bazı sahnelerde, bazı aryaların veya bazı orkestrasyonların içinde kısmen bunların duyulması, bunu duyduğunuzda o operadan bir aryanın bir kısmıydı diyerek bunu hatırlamanız veya uvertürde geçen bir melodinin, ezginin, cümlenin, motifin başka bir karakterin şarkısında duyulması gibi bu durumlar leitmotif dediğimiz kavramı, müzikal kavramı ortaya çıkardı aslında. Fakat Verdi genel bir anlayışla kendi tarzını ve besteleme tekniğini uygulamıştır. Wagner'e kesinlikle öykünmemiştir. Bu durum belki leitmotif tekniğini uygulamayı sevdiği için veya belki oradaki romantizm, drama ihtiyacını, mesajını bu teknikle verebileceğini düşündüğü için kullanmış olduğu söylenebilir. Librettosu, Aida operasının librettosu Mısır tarihinde bir konudan alınmıştır. Şimdi burada karakterlerden bahsedelim önce Aida operasındaki. Kral Bas, Amneris, kralın kızı olan mezzosoprano, Aida, Habeşistanlı esir kadın soprano. Aida baş karakterlerden birisi. Radames, komutan olan tenor, yine baş karakterlerden birisi. Ramfis, baş rahip, bas karakterinde. Amonasro, Habeşistan kralı ve Aida'nın babası olan bariton ses karakterinde. Haberci, tenor karakterinde. Baş karakterler bunlar. Daha doğrusu baş ve yan karakterler. Şimdi operanın öyküsü hakkında bahsedelim. Opera çok sahne açısından da uzun sahnelerle sunulan, perde açısından da uzun olan bir eser olduğu için ciddi bir şekilde bir sunum kabiliyeti, vokal kabiliyet ve sahneleme kabiliyeti isteyen, reji emeği isteyen ve çok fazla sanatçıyla ve figüranla sunulan bir eser olduğu için çok fazla kontrolü gerektiren, sahne arkasında da çok ciddi bir sahne ekibiyle çalışılması gerektiren bir eser aslında. Bakalım. Hikayesini anlatalım. Habeşistan'a yapılacak olan seferde Radames komutan olmak istemektedir. Bundaki amacı Radames tenor olan baş karakter. Habeşistan'da Mısır'ın savaştığı ülke. Radames baş komutan olmak istemektedir. Bundaki amacı aslında bir yandan da Habeşistan kralının kızı ve savaş esiri hizmetçi olan Aida'yı daha hızlı elde edebilmektir. Fakat Amneris de, yani Mısır kralının kızı olan Amneris, Radames'i sevmektedir.
Aida ve Radames'in sevgisini hissetmiş olan Amneris, yani Aida ve Radames'in mezzosoprano Aida, Habeşistan kralının kızı ve esir, Mısır kralının esiri olan Aida, Amneris'in de hizmetçisi rolünde rol alabiliyor sahnelerde. Aida ve Radames'in sevgisini Amneris hissediyor, kralın kızı hissediyor ve bunu kendi içinde içselleştirerek kıskanmaya başlıyor. Fakat yine de bu durumu fark ettikten sonra Aida ile arkadaş olmaya çalışıyor Amneris. Aida ile sohbet etmeye çalışan Amneris, Aida'nın memleketi olan Habeşistan'a yapılacak olan savaş nedeniyle sıkıntılı olduğunu kendisinden öğreniyor. Bir sohbet sırasında Aida buna üzülmektedir. Habeşistan'a yapılacak olan saldırı ve savaş için üzülmektedir. Çünkü bu savaşta Habeşistan kralı olan babası Amonasro ve sevdiği adam olan Radames karşı karşıya gelecektir. Babası ile sevdiği adam olan tenor Radames karşı karşıya gelecek. Radames ise sevdiği kadın olan Aida'nın Kral Amonasro'nun kızı olduğunu bilmemektedir aslında. Savaş öncesinde savaş tanrısının tapınağına dua etmek ve kılıç almak için giden Radames'i gören Aida, bu savaşın olmaması için Tanrı'ya dua etmeye çalışırken görülür. İkinci perdeye geçilir. Amneris hizmetçileri tarafından savaş zaferini kutlama amacıyla süslenmektedir. Savaş kazanılmıştır tabii ki. Mısır'ın güçlü ordusu sayesinde Habeşistan yenilmiştir. Ve bu süreç için kutlama hazırlıkları Mısır'da başlanmıştır. Kralın kızı olan Amneris de hazırlanmaktadır. Bu sıralarda Aida'ya görevler verilmektedir tabii ki Amneris'i süslemesi için. Amneris'in başına tacını kullanmak için, süslenmek için kullandığı tacını takarken Amneris Aida'ya Radames'in savaşta öldüğünü söyler. Bunu duyan Aida bir anda bozulur ve çok üzülür. Eli ayağı titremeye başlar. Fakat bunu özellikle Aida ve Radames'in sevgisinden emin olmak için yapmıştır Amneris. Bunu fark eder fakat sonrasında da yalan olduğunu söyler. Böyle bir şeyin olmadığını söyler. Fakat buradaki yüzündeki bu kötü telaşlanmış, üzülmüş duyguyu gören Amneris iyice duygularından emin olmuştur. Ve bunun üzerine Amneris Radames'i sevdiğini Aida'ya söyler. Amneris ağzını aramak ve sevgisini öğrenmeye çalışmak amaçlı kendisi ile iletişim kurmaya çalışan ve bunun yapmaya çalıştığını anlayan Aida Bunun üzerine bir şey söyleyemez ve Amneris de Aida'yı uyarmıştır. Kesinlikle Radames ile aralarına girmemesi için uyarır Aida'yı. Ve Aida'nın aradan çekilmesini, Radames'ten uzak durmasını ister ve bu konuda tehdit eder Aida'yı. Zafer kutlamaları başlar. Radames komutasındaki ordu Mısır'a geri dönmüştür. Radames'te büyük coşkulu kutlamalar vardır. Radames'i karşılayan kral, Mısır kralı, Radames'i alır ve kızı Amneris'e götürür. Amneris'in elinden zafer çiçeğini alan Radames ise kral dileğini sorar. Radames'ten dileğini sorar. Radames savaşta esir ettiği askerlerin krallık tahtı önünden geçirilmesini talep eder gururlanmak amacıyla. Fakat bu sırada Aida şeyi fark eder. Babası da bu esirler arasındadır. Amonosro da o esirlerin arasındadır. Aida hemen babasının yanına koşar. Fakat Amonosro ondan uzak durmasını ve bunun kendisinin kızı olduğunun öğrenilmemesi için kendisinin yanına bir daha gelmemesini ve iletişim kurmaya çalışmamasını öğütler. Ve sonrasında kendisini bir sıradan asker olarak tanıtan Amonosro kraldan bu askerlerin serbest bırakılması için af diler. Yani kendi askerlerinin, Habeşistan askerlerinin serbest bırakılması için af diler. Fakat burada rahipler kurulu var. Sahnede de sık sık görülüyor. Mısır'daki rahipler kurulu. Bu rahipler kurulu buna müsaade etmezler. Kralı uyarırlar. Ve burada neler oldu? Bunlar gerçekleşirken Radames'in Aida'dan gözünü alamadığını fark eder Amneris ve iyice sinirlenir. Aida'dan ve Radames'ten öc almak da istemektedir aslında. <clears throat> Devam edelim. Kral ilgi ve sevgisini ispat etmesi için Radames'e kızı Amneris'e vereceğini ve ileride Radames'in Mısır krallığına oturacağının vaadini verir. Amneris buna sevinir fakat Radames ve Aida buna çok üzülmüştür. Çünkü istemedikleri bir şeydir aslında. Üçüncü perde Radames ve Amneris'in düğün günlerinin bir gün öncesinde Nil Nehri kenarındaki hurma ağaçları ile kaplı olan Isis Tapınağı'nda başrahip Ramfis, Amneris ve Radames dua etmek üzere gelmişlerdir. Düğün gününden bir gün öncesi süreçteyiz şu anda. Radames Aida'yı da buraya çağırır. Çünkü Onunla tekrar görüşmek istemektedir. Fakat Aida Radames'in kendisine veda etmek istediğini düşünerek kendisini oraya çağırdığını, tapınağa çağırdığını düşünür. Bununla birlikte bu acıya dayanamayacak olan Aida kendisini Nil Nehri'ne atarak intihar etmeyi planlar. Vatan acısı da çekmekte olan Aida, Habeşistan'ın topraklarının fethedilmesinden dolayı da bu anda da kötü duygular içerisindedir aslında. Vatan acısı da çekmekte olan Aida, babası Amonosro tarafından Radames ile ilk buluşmasında Mısır ordusunun Habeşistan'a ilk saldırısının planlarını öğrenmek zorunda bırakılır. Babası ülkesini yine kurtarmaya devam etmek istemektedir ve tekrar Habeşistan'a yapılacak olan saldırı sırasında bu saldırının ayrıntılarını öğrenmek ister. Ona göre de kendi ülkesinin kurtulması için planlar yapmak istemektedir Amonasro. Ve bu sırada Radames, Amneris ile Habeşistan'a yapılacak ikinci bir savaş sonrası evlenebileceğini belirtir. Yani Radames biraz evlilik işini yokuşa sürmeye çalışıyor Aida'yı sevdiği için. Burada Amonasro gizlendiği tapınak etrafında gizlendiği yerden çıkarak Radames'i kızı ile evlenmesi hususunda onu inandırır. Ve kendisinin bir kral olduğunu anlatır ve Radames'in Aida ile evlenmesi gerektiğini inandırır. Radames ve Aida'yı yanına alıp gitmeye çalışırlarken, yani o ortamdan kaçmaya çalışırlarken Amneris bunu görür ve Amonasro'yu öldürmeye çalışır, öldürtmeye çalışır askerler tarafından. Radames buna engel olur ve Kral Amonasro ve Aida'nın oradan kaçması için onları uyarır. Kendisi de başrahip Rampis'e teslim olur. Yani Radames kendisini feda ediyor. Aida ve babası o ortamdan uzaklaşıyorlar, kaçıyorlar. Son perdededir opera. Dördüncü perdesinde çok büyük bir opera olduğu için çok uzun süren bir de opera ayrıca. Radames bu ihanetinden dolayı da tutuklanmıştır. Amneris Radames'e olan aşkından dolayı ondan vazgeçememekte fakat yine de üzülmektedir. Bundan dolayı Radames'i kurtarmak istemekte. Rahipler komitesini yalvarmakta fakat yine de Rahipler Komutası onu dinlememektedir. Radames bir yargılanma sürecinden sonra da cezası verilir. Cezası şudur: kapalı bir odaya, bir hücreye alınacak ve etrafı kapatılarak havasız ve Bu şekilde hayatının sonlanması istenecektir, istenmektedir. Hiçbir şekilde iletişimi kalmadan dış dünyayla orada hayattan kopması cezası verilir. Bu sırada hazırlıklar yapılırken, Radames'in ölüm cezası için hazırlıklar yapılırken Aida bir şekilde onun hücresine girer ve onunla orada kalarak onunla ölmek istediğini belirtir. Aşkını ve sevgisinden dolayı. Fakat orada Radames buna izin vermez. Aida'yı dışarı çıkarmaya çalışır. Fakat Aida orada bu acıya dayanamaz ve son nefesini verir. Bu sürede artık Radames de hayata veda eder. Çünkü artık cezası gerçekleştirilmiştir. Amneris bu iki kişinin, bu iki karakterin, hatta sevdiği adam olan Radames'in aşkına tekrar üzülmektedir. Ve bu aşkından dolayı Radames'in tanrılar gözünde huzurla diğer dünyada yaşaması için tanrılara devam eder ve dua eder. Burada Aida Operası bu şekilde büyük bir hayal gücü ile yaratılmış bir opera. Büyük opera olarak bestelenmiş olmasına rağmen operanın uvertürünü çok şaşalı ve görkemli bir müzikal yapıda kurmak yerine zarif, çok sade bir yapıda kurmuştur. Orkestrasyonu bile izlediğiniz ve dinlediğiniz zaman çok sakin bir yapıda olduğunu, çok devasa bir orkestrasyon girişi yapılmadığını sizler de görebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Burada motifler çok nazik ve müzikal olarak çok ince, narin yapılarda özellikle kurulmaya çalışılmış. Büyük operanın aksine, çarşağı olması beklentisinin aksine olabildiğince sade tutulmuştur. Ve burada mesela Radames'in Celeste Aida isimli, yani sevgili Aida olarak girdiği ismiyle, sözleriyle girdiği aryasında bile bunu dinleyenler görebiliyorlar. Nil Nehri'nin ürpertisini, dalgalarının titreşmesini, yaylı çalgıların filojeleriyle anlatmıştır besteci. Suların altın gümüş rengini bu ciddi sadelik içinde başarıyla sunabilmiştir. Aida operasını Verdi bazı karakterleri bazı yerlerde aynı enstrümanların veya farklı enstrümanların benzer ezgilerle sunduğu müzikal performanslarla sunmuştur. Bu durum Wagner'in yaratıcısı olduğu leitmotif uygulamasını aslında dinleyenlere aktarmıştır. Buradaki paylaşımımızı da Verdi'nin büyük operası olan bu dört perdelik opera hakkında paylaşımlarımızı bu ders içinde sunmuş olduk sizlere. Umarım faydası olacaktır anlatımlarımızın opera kültürümüzün, tarihimizin gelişmesi açısından. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.